Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yanımızda Emirhan var. Emirhan'la beraber Valorant oynayacağız. Göreceğiz kim kimi yiyor. Bakayım kayıtta, kayıtta. Çek. Hadi. Bir şeyler oldu. Hadi başlatırım. Başlattım.
Karşılaşma bulundu.
Ya bak gene aldılar Neon'u ya.
Güzel.
He, sen mi aldın, olsun.
Ben sen jet alacağım biliyordum.
Olsun be. Haritana geldi, gene mi Icebox geldi? Ay Allah'ım ya Rabbim, ay Allah'ım ya. Kafayı yiyeceğim.
Adamların reis 120 level.
<laughs> Kuş terliyor. Güvenlik
Buranın eski hali umurumda bile değil. Çünkü artık alelade bir mezar.
Bak aslında Jett oynarken bu çifte pompalı iyi aslında.
Hızlı hızlı.
Neden? Çünkü C'ye basarsın, sisi atarsın, sisin içinden adam çıkar, patlatırsın kafasına, geberir.
Hadi hadi hadi.
Ne oldu?
Ben kaçar. Hızlı hızlı. Yük kalmadı ki. Hadi hadi hadi. Ben kaçar.
Burada istediğin kadar kullanabiliyor yani.
Ama sadece burada oluyor. Maç başladığında
Biliyorum biliyorum. Hadi inşallah güzel, inşallah botlardır adamlar.
Aynen, bot 120 level bot.
<laughs>
Biraz kolay olacak.
Hem de nasıl?
Ben kaçar.
Adamları öyle bir alacağız ki. Sen adam gör yani.
Spike B'de düştü.
Arkadaşlar bu videoya 10 like gelirse terörist simülatör yükleyeceğim.
Bir düşman kaldı.
Bak ben dedim size, adamlar bot. Emirhan, videoya like atarlarsa terörist simülatör yükleyeceğim.
Tamam.
Hızlı hızlı.
Ben burada bekleyeceğim.
Size bir pro adam.
Bence saklan moruk.
Arkadaşın ressamlığı yakar. Of. Aha.
Düşman saldıran başlangıcı.
Aldım.
Düşman yerde.
Ananı avradım.
Beyler buraya gelin beyler.
Kaç.
Shift'e bassana oğlum sen.
Pardon. Emirhan adamlar bot be, nasıl alamasın? Allah Allah.
Gözlere dikkat.
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum. Gözlere dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hedef yerde.
Oyunda.
Allah Allah ya, biz kazandık sanıyorum ya.
Ateşimin yanında hepsi sönük kalır.
Hadi marşal aldım bu sefer. Azıcık da gösteri yapalım insanlara Emirhan.
Niye? Öldüğünde beni izle, tamam mı? Adamları yok edeceğim.
Tamam.
Adamları ezip geçeceğim. Marşallıkla yok edeceğim onları.
Ben kaçar.
Buyursunlar. Hazırız.
Bak dur şimdi adamları ben ketçap mayonez yapacağım. Sniper'la. Eyvah eyvah. Ya hiç sevmem şunu be. Kem göz. Ulti.
Bura.
Hayır, yanlışlıkla kendime şok attım.
Spike yerleştirildi.
Beyler B'ye gidin. Bok mu var lan bitti?
Nerede düşman görüldü?
Aldım. Ultim hazır.
Adamlar nerede lan?
Bay bay.
Erkek olamaz diyor, yalan diyor. Uydurmuş şarkımın yazacağım.
Arkadaşlar isme çok aldanmayın Türkiye'de.
Aa, benim ismim yok zaten. Boş verin benim ismimi. Telif hak lan, nasıl kaybettik?
Işık şovuyla aklınızı alayım mı?
Of. Neyse gardiyan oynayayım bu sefer.
Beyler midden gitmeyi bırakır mısınız?
Bu silahtan çok kayır gelmedi. Alan satan ayrını görsün.
Saat 11 olmuş lan ne var?
Harbi mi? Oha.
Beyler midden gitmeyin midden. Bok mu var midde? Gelin buraya.
Hızlı ol.
Tövbe yarabbim, ben nelere bakıyorum ya. Bu gözler neler görüyor tövbe ya. Abi ya bak, benim orada tek sıkıntım adama görünüp ardı ardına sıkmam.
Hadi hadi hadi.
Salaklık işte, eğilip sıkacağım, dürbünü açacağım kafasını. Benimkisi mallık, ben oynamayı bilmem. Hele gene Emirhan'a bak. Emirhan mükemmelsin oğlum.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
E-spor takımına alacağım seni.
Adam iki tane inmiş. Spectre hasar vermiyor. Ben artık almayacağım.
Bilmem. Erkek olamaz diyen yalan.
Reis öldü. Ultim hazır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Eyvah, dikkat et.
Spike yerleştirildi.
Bizim buraya var ya, mal. Mal mal. Neyi bekler bu be salak. Oğlum harbi salak bu. Yok yok. Bu çocuk beyinsiz dedi. Sen git bu maçtan sonra oyunu sil Reyna. Sana sesleniyorum, gör bu videoyu.
Bana patlayacak hadi lan.
<laughs> Allah.
Rüzgar, yolu göster.
Arada sırada bakıyorum kayıt alıyor mu diye, alıyor alıyor.
Dikkat edin.
Bu videodan iki tane paylaşacağım. Birini okulda izleriz, birini de normal keşfete düşün.
Cehennem geliyor.
Yabadabadu.
Bla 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 bla.
Saldıran başlangıcında.
Abi burada bu.
Adam şeydeydi, aldık ama.
Dolduruyorum.
Spike yerleştirildi.
Onu da alamadıysan ha.
Dolduruyorum.